Yanımızda bu turnuvanın belki de tarihine en yakından tanıklık edecek eski gazetecimiz Kenan Certel var. Kenan Bey, nasılsınız?
Sağ ol, iyiyim. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederiz. Siz bu turnuvaya yıllardır en yakından tanıklık eden, belki de bu turnuvanın tarihini en iyi bilenlerdensiniz.
Evet.
Uzun bir aradan sonra tekrar başlayan turnuvamızı, güreşlerimizi nasıl buldunuz?
Şimdi ben e, bu çevrenin insanıyım. bin dokuz yüz elli altı yılında burada ilk güreş düzenlenirken bu yakın bir köyde öğrenciydim. Yani ilkokul birinci sınıfa gidiyordum. Güreş var dediler, buraya geldik. Yani ilk güreşin tanıklarındanım. Çünkü o gün çocuk da ilkokula giden bir öğrencisiydim. O güreşleri ondan sonra sık sık takip ettim. Ve bu güreşlerin kurucusu olanları Ordulu Mustafa'yı ve Zülküf Karabulut, diğer ismiyle Zülküf Ayıköz, bunlarla tanıştık. Burada her yıl gelip e, Kırkpınar hazırlığını burada bu çayırda yapıyorlardı. Ve geleneksel olarak da bu güreşler Kırkpınar öncesi, bir hafta öncesi yapılıyordu. Ee, burada kendilerini deneyen pehlivanlar Kırkpınar'a gidiyorlardı. Bu gelenek e, ellinci yıla kadar böyle devam etti. Bu güreşler bir köy güreşi iken e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılının kaymakamı vardı burada. Daha sonraları vali olduk. Ahmet Karabilgin. Onunla birlikte ben de halk eğitim müdürüydüm o zaman. Oturduk, bir bunu dedik Türkiye'ye mal edelim. Oturduk, planlarını, programlarını yaptık e, ve Güreş Federasyonu'na sunduk. Güreş Federasyonu bunu yağlı güreş, birkaç yağlı güreş organizasyonlarından biri olarak Akyazı Akbalık güreşlerini de aldı. Ee, bu güreşler sonra devam etti, etti, etti. Burada talihsiz bir olay yaşandı köyde. O talihsiz olay güreşleri bir durdurdu. Ve herhalde bundan sonra da canlanacak gibi görünüyor. Bugün güzel bir organizasyona şahit olduk. Her şey düşünülmüş. E, gayet de güzel gidiyor.
Uzun bir aradan sonra tekrar yapılmış olmasına rağmen hem sporcu katılımı hem seyirci katılımı fena değil.
İyi, tabii ücretsiz. O zaman şimdiye kadar ilk defa ücretsiz oluyor. E, bu e, ücret almama işi tabii seyirciyi de çekmiş oldu. Daha önce hep paralıydı.
Peki eski günlerini, eski değerini bulur mu bu güreşlerimiz sizce?
E, bulur. Bence iyi takip edilirse, tabii belediye üstlendi artık bunu. E, iyi takip ederlerse, böyle düzenli yaparlarsa eski günlerini bulur. Gerçi o eski güreşçilerimiz öldüler, vefat ettiler, hayatta değiller yani. Ordulu Mustafa e, burada caminin avlusunda az ileride orada yatıyor mezarı. Zülküf Karabulut da köy içinde mezarlıkta, e, ruhları şad olsun. Onlar kurdular ve yürüttüler bu işi. Bunlara devam ettirirlerse Akyazım için çok bir şey, çok güzel bir şey olur Akyazı için.
Çok teşekkür ediyoruz size. İyi seyirler diliyoruz.
İyi, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.